Merhaba arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün e, doğrudan dün seçim aracını ve kısa yolu V'yi göstermiştik. Bugün aynı şekilde ilk videomuzda doğrudan seçim aracını ve kısa yolu A'dır. Şimdi onu e, dikdörtgen ve elips üzerine gösterdik. Şimdi çokgen ve yıldız aracı üzerine de göstereceğiz. Şöyle bir tane çokgen şeklimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle çizdikten sonra şunu şöyle ortaya alalım. Gördüğünüz gibi yer değiştirmek için seçim aracını kullanıyoruz. Ardından doğrudan seçim aracına geldiğimizde gördüğünüz gibi doğrudan seçmesi şu an tek bir tane var gördüğünüz gibi burada nokta. Fakat doğrudan seçim aracına tıkladığımızda iki, dört, altı tane iç, yani çokgenin içinde e, içi küçük mavi noktalar olan yuvarlaklar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunun hepsinden tutup içeri doğru çekersek gördüğünüz gibi bir elips yapıyor. Aynı şekilde böyle yaparsak bir çokgene tekrar dönüşüyor. Mesela e, sadece bu kısmın e, içeri doğru kırılmasını istersek kısma tıklıyoruz. O noktayı tıkladıktan sonra içeri doğru çekiyoruz. Sadece bu kısmı olmasını istiyorsak tıklayıp içeri doğru çekiyoruz arkadaşlar. Düzeltmek için ise dışa doğru, aynı şekilde dışa doğru çekiyoruz. Fakat tıklayıp iki noktanın olmasını istiyorsak şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi sadece iki noktayı bu şekilde kıvrılabilir arkadaşlar. Aynı şekilde yıldızı da gösterelim. Seçiyoruz. Sonra doğrudan seçim aracını gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ee, seçim aracına. Doğrudan seçim aracına tıkladığımızda gördüğünüz gibi içeride ve dışarıda olmak üzere bir, iki, üç, dört, beş, ee, beşer tane on tane noktalar çıkıyor. Bu dıştan ve içten yapabiliriz. Böyle gördüğünüz gibi içe doğru bir elips yapıyor. Buradan yaparsak ise şöyle yapalım. Böyle dışa doğru yapıyor. Birine tıklayıp yaparsak sadece o kısım. Aynı şekilde tıklayıp yaparsak sadece o kısım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bu kısımlar oluyor. Şöyle seçersek düzeltmek için ise buradan böyle yapabiliriz. İç kısımlarda ise bu şekilde, bu şekilde, evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bu videomuzda bu kadardı. Ee, dün seçim aracı ve doğrudan seçim aracını işlemiştik. Bugün doğrudan seçim aracını kaldığımız yerden devam ettik. Ee, Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.